Merhaba, on bir Aralık iki bin yirmi beş öğlene doğru Ay Venüs'le kare açı yapıyor. Ay Venüs kare transiti sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artırır. Kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve duygusal hissetmelisiniz. Ancak bazen dikkatsiz, karamsar veya bencil olabilirsiniz. Aşk hayatınız zarar görürse kendinizi üzgün ve yalnız hissedersiniz. Muhtemelen işe gitmek gibi zorlu görevler için motive olmakta zorlanırsınız. Arkadaş, e, arkadaşlık ya da size keyif veren aktiviteler yoluyla zevk aramak çok daha iyi bir seçenektir. Sağlıklı bir ilişkide bazı rahatsız edici anlar yaşanabilir. Ancak bunlar sevgilin, sevgilinizi memnun etmek için ekstra çaba sarf ederek ve e, uyumu korumak için ödün vererek kolayca giderilebilir. Tatmin edici olmayan ilişkiler sadakatsizlik ya da diğer saygısızlık biçimlerinden müzdarip olabilirler. Yakınlık ihtiyacınızı bir yabancıyla gidermeye çalışmanız, dikkatsizliğiniz ve düşük standartlarınız yüzünden e, sorunlara neden olabilir. Yeni bir romantizm zorlayıcı olabilir ama imkansız değildir. Karşılıklı sevgi, saygı ve dikkati sağlamak için birkaç testten geçilmesi gerekecektir. Zevk arayışında olduğunuzda aşırıya kaçma eğiliminize dikkat edin. Kendinize düşkünlük, açgözlülük ve tembellik sizi çok güzel göstermeyecektir. Düşünmeden satın almaktan kaçının ve kredi kartınızı evde bırakın. Öğlen Merkür Neptün ile üçgen açı yapıyor. Merkür'ün Neptün ile üçgen geçişi e, yaratıcılığı, hayal gücünü, duyarlılığı ve maneviyatı harekete geçirir. Küçük yazıları okumak veya gerçekleri incelemek için pek uygun olmasa da e, zihniniz fanteziler veya belirsiz teoriler üretmeye hazırdır. Titreşim enerjisine karşı artan duyarlılığınız şiir, müzik ve dans gibi uyum içeren her türlü çalışmaya çalışmada idealdir. Dramatik oyunculuk da diğerleriyle olan yakın ilişkinizden veya artan empati yeteneğinizden faydalanacaktır. İletişim becerileriniz tehditkar olmayan şefkatli ve yumuşak bir etkiden yararlanır. E, duygusal çekiciliğiniz nedeniyle insanlar sizi dinlemek isteyeceklerdir. Özellikle de yüz yüze duygularınız e, ince ayarlıdır. Bu da jestler, gözleriniz ve telepati yoluyla etkili bir şekilde sözsüz iletişim kurmanızı sağlar. Her türlü psikik yetenekleriniz gelişecek ve sezginiz güçlü ve isabetli olacaktır. Sonsuz Gerçekleri ve küçük ayrıntıları hatırlamanız gerekmeyen konular hakkında okumak için iyi bir zamandır. Büyük resmi güzelleştirebilir ve yorumlayabilir. Ardından bunu başkalarına açık ve net bir şekilde aktarabilirsiniz. Soyut teoriler, politika veya din hakkında bilgi yayabilirsiniz. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sevgiler.